Taze taze pazardan aldığımız kabakları nasıl yapalım? Kızartma yapalım, yenilmiyor. Yemeğini yapalım, yenilmiyor. Ben de dedim ki bir kabak mücver yapalım. Şöyle kabakları rendeledim. Daha sonra bunu iki elimizle şöyle sıkıp suyunu çıkarıyoruz. Şimdi bunun içerisine hamur karartma tozu da atalım. Şimdi 1, 2, 3 şöyle 3 bardak kadar unumuzu dökelim. Bunu bir yoğuralım. Un. Şimdi bir bardak kadar da şöyle yoğurt atalım. Karıştıralım. Normal hamur yoğurur gibi bunu. Şimdi yumurtalarımızı da çakalım. 4 tane yumurtamızı bolcana çakıyorum. Kızartırken güzel olsun, birbirini tutsun diye. Evet. Şimdi bunları da şöylece karıştıralım. Bakın hamur hale geliyor. Birbirini tutacak hale geliyor. Hafifçe hamur olduğu için şivit gibi, taş gibi olmasın diye hamur kabartma tozu da atacağım. Bir bardağa, yani ne kadar un katıyorsanız bir ona göre hamur kabartma tozu katabilirsiniz. Ben 2 adet atayım şöyle mis gibi biraz kabarsın. Taş gibi, şivit gibi olmasın. Hamuru biraz beklettiğimiz zaman güzelce ne pişecektir. Kabara kabara yumuşacıkça pişecektir. Yani bunu tavada da yapabilirsiniz. Nedir o? Dediğim, fırında da yapabilirsiniz. Ben bunu fırında yapmayı düşünüyorum. Evet, çok cıvık olursa tekrar tekrar ununu ilave edebilirsiniz.
Yani ne oldu? 3 bardak atmıştık. 6 bardak kadar un atmış olduk. Yapmaya bırakıyoruz. İçine bir bardak daha un kattım. Daha sonra bir çay kaşığı kadar da tuz atıyoruz. İsteyen ağzının tadına göre tuzlu istiyorsa tuzlu. Baharatlarını atıyoruz içerisine. Kırmızı biber bir çay kaşığı kadar. Yine bir çay kaşığı kadar şöyle karabiberini atalım. İsterseniz kekik atabilirsiniz. Zencefil, zerdeçal. Ben onlardan çok seviyorum. Ben onları da katıyorum şöyle. Evet, bu şekilde yaptık. Bunu iyice bir harmanlayalım. Ve daha sonra biraz beklettikten sonra hamurumuz kıvamına gelmiş oluyor. Sıcak torbada, ılık torbada bekletirsek daha çabuk mayalanması sağlanmış olur. Mayalandırmadan da yapabilirsiniz. Hadi bakalım, fırında dizelemeye geldi. Kabak mücverimizin hamuru durdukça cıvıdı. Kaşık kaşık şöyle aldığımız kabak mücverleri mümkün olduğunca top şekilde yapmaya gayret edeceğiz. Şöylece koyuyoruz. O da tabii ki yayvan olduğu için yayılıyor. Böylece tepsimize yerleştirelim. Evet, böylece sıralayalım. Ve tepsimiz tamamlandıktan sonra önceden ısıttığımız fırınımıza yerleştiriyoruz. Şimdi bunu fırına koyacağız. Fırının özelliğine göre şuradan üstten derecesi, dakikasını ayarlıyorsunuz. Şu şekilde 15, 30, 45. Buradan sıcaklığını ayarlıyorsunuz. Şu alt kısımdan da üst, alt ve her iki rezistansın sıcaklığını ayarlıyoruz. Bak, mücverlerimizi kurabiye gibi böyle ufak ufak da yaptım. Yayvan hale geldi.
Ya hamuru yumuşak olduğu için yayıldı. Ben de onun yerine geri kalan kısmını tepsiye tüm olarak döktüm, ekmek gibi. Artık bunu ne yapacağız? Dilim dilim şöyle keserek istediğimiz şekilde servis yapacağız. Böylesini daha uygun buldum. Daha kalın ve içli olarak kabak mücverimizi yapmış olduk. Dilim dilim herkese afiyetle yiyecek şekilde hazırlayabilirsiniz. Lezzeti hala kabak mücverimizi de fırında bu şekilde yapmış oldum. Kurabiye gibi yeme imkanı olabilecek. Afiyet olsun, bal şeker olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Kanalımız Kahve Keyfi, kanalımız Hayatın Esintisi, İyi Bilgiler Net ve Güzin ile Neşe ve Mutluluk kanallarıma da bekliyorum. Teşekkür ediyorum.